Merhaba arkadaşlar. Derslerimize kaldığımız yerden devam edelim. Bugünkü konumuz wish ve if only yapıları. Wish ve if only yapıları şimdiki, geçmiş ve gelecek zamanda dilek ve pişmanlıklarımızdan bahsederken kullandığımız yapılardır. Ee, anlamı Türkçe'de keşke demektir. İkisi de aynı anlamdadır ama if only, I ve we zamirleriyle birlikte kullanıldığı zaman daha fazla vurgu yapar. Şimdi zamanlara göre bakalım nasıl kullanıyoruz. Örneğin şimdiki ve gelecek zamanda ilgili dileklerimizden bahsederken öncelikle e, wish kalıbından bir tanesini kullanıyoruz. Sonrasında özne ve arkasından gelen fiilimizi kullanırken fiilimizi ilk, e, düzensiz ise ikinci haliyle, düzenli ise de sonuna ed takısını getirerek kullanmış oluyoruz. Bir örnek cümlesinde bakalım. I wish we had more classes. Had kullandık. Have fiilinin ikinci halidir. Biliyorsunuz düzensiz fiil olduğu için. Anlamı da keşke daha fazla derslerimiz olsa. İkincisi, örneğin sahip olmak istediğimiz bazı imkanlar vardır ki şu an sahip değiliz veya becerilerden bahsederken diyoruz ki keşke bunu yapabilsem, keşke buna sahip olsam dediğimiz kalıpları nasıl kullanıyoruz? Wish kalıbından sonra yine özne ve ebilmeyi ifade eden could ve fiilimizin birinci haliyle cümlemizi kuruyoruz. Örneğin I wish I could speak Spanish. Speak konuşmaktır. Konuşabilmek could speak'in başına geldiği zaman keşke İspanyolca konuşabilsem cümlesinde bu becerimizi dile getiriyoruz. Arkadaşlar, geçmişte yapmış olduğumuz bir şeyden dolayı pişmanlık duyduğumuz zaman keşke bunu yapmasaydım veya keşke bunu yapsaydım dediğimiz cümlelerde nasıl yapıyoruz bu cümleleri? Wish yine kalıbı, özne ve ardından had ve mutlaka arkasından fiilin üçüncü hali ve düzenli ise sonuna ed takısı getirdiğimiz fiil. I wish I had stayed. Stay kalmaktır. Düzenli fiil olduğu için sonuna ed takısı gelmiş. At home. Yesterday. Yesterday dediğimiz zaman dün demektir. Bu dün geçmişten bahsettiğimizi belirtir bu cümlede. Keşke dün evde kalsaydım dediğimiz bir cümleyle yaptığımızdan pişmanlık duyduğumuzu ifade ediyoruz. Arkadaşlar, şimdiki zamanda bir sıkıntımız ve şikayetten bahsetmek istiyorsak ki bunlarda da genellikle üçüncü başka kişilerle alakalı olan sıkıntılarsa burada hangi kalıbı kullanıyoruz? Wish ve özneden sonra would veya wouldn't'tan sonra fiilimizin birinci halini kullanarak şöyle bir cümle kuralım. Diyelim ki I wish they wouldn't smoke. Smoke biliyorsunuz ki sigara içmektir. Wouldn't smoke They ile birlikte kullandığımız zaman keşke onlar in here, içeride sigara içmeseler dediğimiz, onların yaptıkları bir şeyden dolayı sıkıntımızı, şikayetimizi dile getirerek keşke onlar içeride sigara içmeseler dediğimiz bir cümleyi kurmuş oluyoruz. Ve böylece bu konumuzu bitirmiş oluyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar.